Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar madlions mad 68 R modelini sizlere anlatacağım. Detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Yine de atladığım olursa arkadaşlar yorumlar kısmında sizleri de bekliyor olacağım. Yani yorumlara da sorularınızı sorabilirsiniz. Short kısmında tanıtım videosu yaptım. Birçok kişi beğendi. Bence bir göz atın derim. Bunu da söylemiş olayım. Öncelikle duyurularla başlamak istiyorum. Ulu Games'ten alacağınız herhangi bir üründe keymo kodunu kullanarak artık %3 indirim alabilirsiniz. Yüzde olarak hesaplandığı için arkadaşlar alacağınız ürünün fiyatı ne kadar yüksekse indirim de o kadar fazla oluyor. Aklınızda olsun. İkinci güzel duyurumuz ise arkadaşlar Razer Black Shark V2X yeşil versiyonunu sizlere hediye edeceğim. Elbette birkaç şartım var. Bunlardan birincisi, hemen şöyle kenara alıp konuşacağım. Şunu şöyle açayım, reklamdan şeyden çıksın, kadrajdan. Birinci şartımız arkadaşlar, bu videoyu 500 beğeniye ulaştırmanızı istiyorum sizden. Bence sizler için kolaydır diye düşünüyorum. Arkadaşlarınıza falan söyleseniz zaten 500 beğeniye ulaşır diye düşünüyorum. İkincisi, bu kanala abone olmanız lazım. Üçüncüsü, bu videonun altına arkadaşlar yorum yazmanız lazım. Herhangi bir yorum olabilir, ürün hakkında olabilir, soracağınız bir soru olabilir. Katıldım da yazabilirsiniz. Ya aklınıza ne geliyorsa sadece yorum yazmanız yeterli. Abone olmanız ve videonun 500 beğeniye ulaşması, özetledim geçti. Şartlar gerçekleştiğinde yorum yapanlar arasından bir kişiye kulaklığı hediye edeceğim arkadaşlar. Katıl ile üye olanları Kur'an makinesine iki kere yazdığımı da sizlere hatırlatmak isterim. Bence hakları olduğunu düşünüyorum. İsterseniz daha fazla lafı uzatmadan şu güzel klavyeyi anlatmaya başlayalım. Bu klavye neredeyse birebir Wooting çakması diyebiliriz arkadaşlar. Zaten bunu Madlions da gizlemiyor. Kendi sitesinde birebir aynısıdır diye yazıyor. Melgeek markasını da kopyalamış aslında Madlions markası. Onu da size göstereyim. Çok garip bir şekilde. Ama bu sefer Eloğlu durmamış. Melgeek denen marka Madlions'ı Çin'de şikayet etmiş. Bak Çin'de. Çin ne demek? Birebir kopya şirki aslında ülkesini kopyam yapılıyor diye şikayet ediliyor. Tabii ki de işe yaramıyor. Hala Madlions Melgeek'in kopyasını satabiliyor. Hala daha satıyor zaten. Ulu Games'e de isterseniz alabilirsiniz. Onu da zaten sizlere göstereceğim. Wooting mahkeme yerine güzel bir cevap yazıyor. Özetle mahkemeye harcayacağım enerjiyi ben yeni malzeme üretmekte harcarım gibi bir cümle kuruyorlar. Onu da size yazar koyarım. Bunu da böyle sizlere küçük bir şekilde anlatmak istedim. Bu klavyede en dikkat çeken kısım boyalı keycaps'ler arkadaşlar. Tabi bu Mad R modeline özel olarak geliyor. Diğer modellerde bu yok. Hemen şöyle sol tarafına baktığımız zaman burada da bir tane kemer var. Bu tüm modellerde geliyor. Wooting çakması olduğu için. Bir de hemen şu alt kısımda Madlions yazısı var. Bu da gerçekten klavyeye bir bütünlük sağlıyor diyebilirim. Bu klavye arkadaşlar kablolu bir şekilde 8000 Hz olarak geliyor. Şu dış kasa, şurası, buralar, yani şu arka taraf komple ABS plastikten üretilmiş ve 4 tane kauçuk kaymaz tabanla birlikte geliyor. Maalesef bu klavyede Kademeli ayak mevcut değil. Bu 4 tane ayak yetiyor mu diye soracaksanız yumuşak olduğu için gerçekten güzel bir şekilde mousepad'inize ya da masanıza tutunuyor. Bu klavyenin keycaps'lerinden bahsetmem gerekirse profil olarak çeri profil, malzeme kalitesi olarak Medar PBT plastik fakat dye sub dediğimiz ya da printed dediğimiz boyalı olarak geliyor. Şeffaf değiller maalesef. Yani punta yerlerinden RGB ışık sızmıyor. Klavyeyi salladığınızda keycaps'lerden aslında çok fazla bir ses çıkmıyor. Fakat elinizle üzerinde oynama yaptığınızda hafiften oynama olduğunu görebilirsiniz. Özellikle space tuşunda gerçekten bariz bir şekilde oynama var. Switchlere geldiğimiz zaman ise Medar modelinde Kunlun magnetik switchler yer alıyor ve 100 milyon tıklama ömürleri var. Switchler bu fiyata RT özelliği sunsa da malzeme kalitesi olarak orta seviye diyebilirim. Özellikle switchleri çıkartmak istediğimde tırnakları çapraz olduğu için çıkartmak çok zor oldu. Hatta switchler şeffaf olduğu için kırılma ihtimali çok yüksek. Switchlerin içini açtığımda fabrikadan yağlanmış olarak geldiğini gördüm. Özellikle Asus RT Switch ile karşılaştırdığımda switchlerin içinde bulunan mıknatısın Kunlun modelinde düşme ihtimali olduğunu ve yay kısmının orta kalitede olduğunu da fark ettim. Klavye hot swap özelliği taşıdığı için isterseniz Gateron markası, yani Gateron dediğimiz markanın bu klavyeye uygun magnetik switchlerini alarak da kullanabilirsiniz. Herkesin merak ettiği RGB kısmına geldiğimizde LED'ler kuzey tarafa konulmuş arkadaşlar. Bu benim sevdiğim tarz diyebilirim ama kişisel olduğunu da söylemek istiyorum. Maalesef bu klavyede RGB sorunu var arkadaşlar. Yani ışık sorunu var. Geceliğin inanılmaz kötü bir ışık seviyesi var. En yüksek seviyelerde bile okunmaz hale geldiğini baştan size söyleyeyim. Ama bunun ana temel iki sebebi var. Birincisi keycaps'ler. Bu klavyenin hangi modelini alırsanız arkadaşlar alın arkadaşlar. Keycaps'ler şeffaf olmadığı için, yani double shot olarak keycaps şeffaf yapılmadığı için punta yerlerinden ışık sızmıyor. Bu da aslında okuyamamamızın en büyük temeli. Konuşamadım, kusura bakmayın lütfen. İkinci kısmı hemen göstereceğim. Asus'tan örnek vermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın şeffaf switch. Bu arada Madlions Medar'da da, yani diğer modellerde de aslında şeffaf switch kullanılıyor. Bakın şeffaf switch kullanılmış ve kesinlikle şeffaf switchleri örten bir kasa yok. Bakın buradan rahat bir şekilde switchlerimizi görebiliyoruz. Bakın şimdi burada.
Medar'a bakalım. Ya da diğer modelleri de zaten biliyorsunuz. Burada switchleri herhangi bir türlü göremiyorsunuz arkadaşlar. Bu da aslında şeffaf switch kullananların yaptığı kötü bir davranış. Şeffaf kullanıyorsun sırf RGB güzel olsun diye ama geliyorsun onu kasanın içine gömüyorsun. Bu da RGB'nin kısılmasına sebebiyet veriyor. Ben zaten görüntülerde size göstermişimdir. Gerçekten geceliğin görünmez hale aldığını görebilirsiniz. Klavyenin katmanlarına bakmak için içini açtığımda üst plate alüminyum arkadaşlar. Hemen altında ses yalıtımı için silikon bir taban. Silikon tabanın altında devrelerin bulunduğu PCB yer alıyor. Bir de PCB'nin altını doldurmak için köpük taban kullanılmış. PCB'nin gerçekten kaliteli olduğunu ve lehim kısımlarında da gayet yeterli olduğunu söylemek istiyorum. Bir de klavyenin ağırlığını merak ediyorlar. Klavyenin ağırlığı 580 gram. Asus'unkine baktığım zaman o da 680 gram kadar çıkıyor. Ağırlıklar arasında 100 gram kadar fark olduğunu söyleyebilirim. Bazı kimseler ağırlık eşittir kalite anlamında düşünseler de bu her model için böyle değil arkadaşlar. Mesela plastiğin kalınlaştırırsın, ağır olur ama kalite anlamında hala düşüktür. Arkadaşlar Madlions Mad modellerinden hangisini alırsanız alın. Yani RGB'siz, RGB'li, Medar hangisini alıyorsanız alın, klavye 8000 Hz olarak çalışıyor. Ben de bakalım işlemci ne kadar yoruyor diye açtım baktım, bir gördüm ki Asus'un aksine arkadaşlar, burada Asus'un kendisi duruyor. %3 olarak yorduğunu gördüm. Şimdi Asus %15 kadar yoruyorken 8000 Hz'de bu %3. Şimdi sizin de hemen aklınıza bir şüphe takıldı değil mi? Ben de gittim program olarak bir grafik olarak almak istedim hertz olayını, işte gecikmelerini vesaire vesaire sizlere de göstereceğim. Grafiğe baktığım zaman Asus'tan çok da bir fark olmadığını gördüğüm için bu klavyenin 8000 Hz olarak çalıştığını öngörüyorum. Öngörüyorum diyorum yazı olarak, yani benim elimdeki imkanlar 8000 Hz çalışıp çalışmadığını gösterecek imkanlar bu kadar arkadaşlar.
Bazı arkadaşlar hangi modeli alacağını şaşırdığından dolayı ben size bir özet geçmek istiyorum. ulugames.com.tr'ye girdiniz arkadaşlar. Hemen bu aşağıda yeni gelenler kısmında zaten MAD 68 ya MAD 60'ı görebilirsiniz. Hemen girdik, MAD de diyebiliriz. Şimdi bakın burada bazen şöyle sıkıntı oluyor. Bak tükendi diyor, görüyor musun? Tıkladım, sepete ekle çıktı. Ya da buraya tıkladım, sepete ekle. Yani şuna inanmayın, tükendi kısmına bakmayın. Sonuna kadar işi götürün. Basit deyin mesela. Bak ön sipariş deyin. Gördünüz mü? Sepete ekle. Bunu kaçırmayın. İlk önce bunu söylemek istedim. Şimdi MAD 68H ya da MAD 68 RGB Edition. Burada RGB'siz modeli yok. Getirmemişler herhalde. Tam olarak ben bilmiyorum. Bak burada şimdi bunun siyah olanların Keycaps'ler arkadaşlar ABS. 68'in de aynı şekilde siyah olanları RGB mi olsun RGB'siz mi olsun fark etmez.
ABS plastikten üretilme. Burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde. Gelelim beyaz olanlara. Şöyle göstereyim. RGB bakalım beyaz. Aynen. Bak bunlar da boyalı ve PBT olarak olduğu söyleniyor. Bunları tam olarak bilmiyoruz. Onlar PBT olarak söyledi. Bence de büyük ihtimal PBT'dir boyalı olduğu için. Beyazlar PBT arkadaşlar ama boyalı bir şekilde geliyor. Buraya da geldiğimiz zaman bakalım burada beyaz var mı? Varmış. Burası da aynı şekilde boyalı PBT olarak geliyor Keycaps'ler. Medar'a geldiğimiz zaman bak bu da aynı şekilde boyalı PBT olarak olduğunu söyleyebilirim sizlere. Kusura bakmayın yine konuşamadım. Şimdi Limited Edition'a geldiğimiz zaman bak burada Keycaps'ler zaten boyalı olduğunu görebilirsiniz her ikisinde de. Burada Magnetic Amber Pro Switch kullanılmış. Burada Gateron Magneto Switch kullanılmış. Yani Gateron, Gateron, Gateron'dur. Bence Gateron alın. Arada bir farkı var mı biliyor musun derseniz vallahi bilmiyorum. Onu da şimdiden söyleyeyim. RGB kısmına geldiğimiz zaman 68'in siyah olanından da şöyle göstereyim. Aslında bunu bana sormanıza gerek yok ama yine göstereyim. Bakın RGB kısmında Amber Pro, Magnetic Amber Pro Switch kullanılıyor ve 100 milyon tıklama ömrüne sahip arkadaşlar bu. İsterseniz buradan da bakarsınız Amber Pro. Yani burası 60'ın, burası 68 şeyin, 68'in. Her ikisi de Magnetic'te şeyde RGB'de Magnetic Amber Pro kullanıyor arkadaşlar. Burada da aynı şekilde RGB kısmına geldiğiniz zaman 68'i de burası da Magnetic Amber Pro kullanıldığını söyleyeyim. Medar kısmında yani Medar modeli ise burada da şurada da göstereyim. Bakın Kunlun modeli kullanıldığını zaten kendisi söylüyor. Videoda da zaten bahsettik. Bu kadardı yani switch olayı da burası. Bu CNC alüminyum tamamen diğerlerinden farklı. Tam premium bir ürün. Gateron switchler var ve bunun beyaz olduğunu, boyalı olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Buradan da sepete ekle yaparak alabilirsiniz. Bu tamamen bunu ikisinden farklı. Alüminyum kasa ve Gateron'un kendi switchleri var ki zaten bu Gateron switchlerin olması büyük bir özellik olduğunu fiyatlarından da zaten anlayabilirsiniz. Şimdi başka bir şey var mı diye aklıma geliyor. Şöyle geçelim. Şuradan göstereyim size. Keycaps olarak bir şey söylenmemiş ama ben zaten size söyledim. İşte PBT mi, boyalı mı, değil mi? Malzeme kalitesi olarak ana kasa hepsinde ABS plastik olarak geldiğini buradan görebilirsiniz. İç malzeme olarak benimkinde zaten görmüştünüz. Arada silikon malzeme vardı. Alt tarafta köpük vardı. Bunda ise tam o ara kısımda sandviç olan kısımda yani silikon yerine köpük olduğu söyleniyor. Aradaki sadece fark bu. Bir de alüminyum kasa olduğunu söylemiştim ben. En basitinde hariç, onda metal değil. Diğerlerinin hepsinde alüminyum olduğu söylenmiş arkadaşlar. Hepsinin 8000 Hz olduğunu görebilirsiniz. Hepsinde soft, işte yani snap tap özelliği, işte bir dünya özellik olduğunu da buradan görebiliyorsunuz. Aslında bana sormanıza gerek yok. Buraya baktığınız zaman rahatlıkla anlayabiliyorsunuz ama ben de size söylemiş oldum. Evet, gelelim driver kısımlarına arkadaşlar. Bak buraya Tıkladım. Driver'da Madlions'a tıkladım. Web Driver dediğim zaman ürün size burada gözükmesi lazım. Bastın, girdin içine. Burada birçok şey var. İşte keyboard, burası normal klavye. İsterseniz mesela B'ye bir rakamını da atayabilirsiniz. B'ye tıkladım, 1 dedim. Artık B'ye bastığım zaman 1 yazacak. Bunu tekrar B'ye düzelteyim. Sistem, macro key, light effect. Mesela böyle tuttum, sürükledim. Artık K'ye bastığım zaman burada neymiş? RGB kısma olacakmış. Ben bunu tekrar bir K yapayım da <laughs> sonra sıkıntı çekmeyelim. Bak burada Light Expand kısmı var. Mesela makro ve Windows arasında geçiş, performans switch olarak var. İsterseniz FN tuşuna basarak olan kısımları da buradan görebilirsiniz ve atama yapabilirsiniz. Bak olay şu. Tık getirdim, koydum, bıraktım. Artık burası I yeri performans switch oldu. Ben şunu tekrar düzelteyim. Yani buradan da FN1'e bastığınız zaman neler olduğunu da görebilirsiniz. İsterseniz FN2 ama bu FN3 bunlar bizde yok biliyorsunuz. FN1 bizde var. FN1 kısmından basarak buradaki olaylara artı aşağıdan ekleme yapabilirsiniz. Artık kendiniz buralara şöyle bir bakın. İşte mesela isterseniz bu F1 kısım değil de işte şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4 kısmına işte başlat, sağa sar, sola sar diye mesela güzel bir şey yapabilirsiniz. Şimdi burası da RGB kısım. Her zaman %100 kullanın çünkü yetersiz kalıyor. Zaten bunu söylemiştim. Şu socket olayına bakmayın. Ben atama yaptığım için öyle gözüküyor. Bunu baştan söyleyeyim. Performansı atlayacağım şimdilik. Burada Dynamic Keystroke, yani ben bunu hiç kullanmıyorum. İşte biraz basınca şöyle oluyor, azıcık daha basınca şöyle oluyor. Bunlar benim için kesinlikle kullanmadığım şey. Toggle switch mesela. Hiç yani alakamız yok bunlarla. Benim genel olarak kullandığım şeyi söyleyeyim. Snap Tap dediğimiz socket özelliği arkadaşlar. Şunu şuradan bir değiştireyim. Bunları isterseniz ben snap tap yapıyorum. D ve şey arasında, A arasında isterseniz yaparsınız. Eğer oyundan kicklenme durumu varsa da direkt buradan silebilirsiniz. Onu da şuradan add, bak hata verdi. İlk önce seçiyorsun. Add butonuna basıyorsun. Sonrasında ise R'ye basıyorsun. Save diyorsun. Bak gördün mü? Oldu. Nerede? R ve E. Hemen şunu bir kere sildiğim zaman A ve D zaten kalıyor. Macro setting yaptığın yer. Other setting burayı da göstermiş olayım. Güncellememiz varmış. Hep beraber yapalım. Ben zaten görmüştüm. Sizler için bir daha yapmış olalım. Select device dedim. MadR'ı Tab'a bağlan dedim. Şimdi burada bak burası güncel. Açalım, konuşmayalım, gösterelim. Bak 1.5'i, tamam mı? Stable Edition dediğimiz. Remote Rollback. Mesela 1.5'i beğenmedin. Geri dönmek istiyorsun değil mi? Bak burada 1.4 var. 100 dediğin zaman 1.4'ü burada <laughs> şimdi Çince yazdı da. Burada 1.4'ü görebilirsin. Yani istersen 1.4'e de geçiş yapabiliyorsun. Yapmanın kolay bir yolu var. Mesela continue dedin. Bak açtı sana gerisini, gördün mü? Şimdi bir geri gelelim. Bir daha bir kapatalım. Biz 1.5'e yapalım. Burada size göstermek istediğim çünkü bir şey var. Geldim. Stable Edition dedim. Bir baktım 1.5 olduğunu öğrendim. Şimdi burada ne diyor arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Kabloyu çekin. Ben de sizle beraber çekiyorum. Çektim. Diyor ki işte ESC tuşuna basarak kabloyu takın. ESC tuşuna bastım. Şimdi de kabloyu hep beraber taktım. Evet ve Enter Upgrade Mode dedim. Hala ESC tuşuna basık elim ve Start Upgrade'den dedikten sonra ESC tuşunu artık parmağımdan çekiyorum. Hep beraber görelim. Evet, artık 1.5 güncellememiz oldu. Hep beraber şöyle bir bakalım, görelim. Burayı yapacağım. Onu da göstereceğim zaten burada size. Şu Other'a bakalım. Bakın no update 1.5. Şimdi gelelim şu performans kısmını size bir göstereyim. İlk önce kalibre yapmamız lazım arkadaşlar. Bu kalibreye yapmazsanız klavyeniz düzgün çalışmaz arkadaşlar. Özellikle update'ten sonra. Yani klavyem çalışmıyor muhabbeti burada başlıyor. Ne diyor size? İşte 1 saniye kadar 2-3 sefer her tuşa basın. Bak 1 saniye bak. Yeşile dönüştü, gördün mü? 2-3 sefer basacaksınız. Bak. Yeşile dönüştü. Basık tutuyorum bu arada ara sıra. Şöyle. Bak yarıda kalıyor bazıları. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle hepsini sırayla yapıyorum izninizle. Arkadaşlar her tarafı bu şekilde yeşil yaptıktan sonra 1 saniye 2-3 sefer yani tuşlara bastıktan sonra kalibreyi bitir diyorsunuz. Bu olay bitiyor arkadaşlar. Şimdi performans kısmında bakın burada 8, 4, 2, 1 yazıyor. Bu Medar ve Nano için geçerli. Hemen onu da göstereyim sizlere. Klavye ve şuradan bakın bir bu model için geçerli. Nano 68 diye geçiyor. Bir de buradan hemen şöyle göstereyim. Medar modeli için geçerli arkadaşlar. Şu. Bu model için geçerli ve benim elimdeki Medar modeli için geçerli. 8, 4, 2, 1 diye ayırabiliyorsunuz. Ama siz sadece eğer en düşük modelini ya da RGB bölümünü alırsanız, yani bunu, bunu ya da bunu ya da bunu alırsanız sadece şöyle yapılıyor. Burada 8000 Hz gözüküyor. Bunu bana direkt olarak şey söyledi. Ulu Games'in kendisi söyledi. Ben bunu tecrübe edemedim maalesef. Aklınızda olsun. Bakın kalibre kısmını kapattık. Şimdi geldik Trigger Travel. Bak bunu şimdi hemen hızlı hızlı size bir göstereyim. Şimdi arkadaşlar hepsini seçip tıkladım. Yani hepsinde Rapid Trigger istiyorum. Ve Rapid Trigger özelliğini açtım. Bakın 0.10 milimetre, yani en minimum seviyeye yükselttim. Burası da 0.02 milimetre artık Rapid Trigger mesafesi. Buradan bu şeyi kapattım. Şu Quick Trigger'ın ne olduğunu bilmiyorum. Bu tolerans veriyor sizin switchlerinize. Bakın şöyle geçiyorum. Şuraya da yazı açtım. Sadece milimetrik dokundum Q'ya ve hepsinde Rapid Trigger özelliğini zaten görebiliyorsunuz. Otomatik yazma yani ghosting özelliği olmadığını görebiliyorsunuz.
Tamam mı? Bu ghosting özelliğinin olmadığını, hatta şöyle bak yazayım görün, tamam mı? Ghosting özelliğinin olmadığını görebilirsiniz. Şimdi buranın ayarını size söyleyeyim. Arkadaşlar bu şekil bir kullanım yok. Zaten şu yukarısını okuduğunuz zaman diyor ki yanlış dokunmalara sebebiyet verebilir. Ki zaten öyle. Yani yazmıyorsunuz. Artık dokunmatik gibi bir özellik oluyor. O yüzden ben burayı 1.5 çekiyorum. Tamam mı? Şöyle 1.5 yapayım. 1.5'a çektikten sonra buranın 0.2 kalmasının hiçbir anlamı olmuyor. Burayı da biz 1.5 çekelim. Şöyle 1.51 hatta 1. Şöyle hatalardan sakınmak için 1.51, 52 de olabilir. Şöyle 51 adettendir. Burayı da yani reset halinde arkadaşlar, yani elinizden ne kadar çektiğiniz an dursun diyorsanız da bunu da ben 0.50 milimetre yapıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Gördün mü? Buradan Rapid Trigger özelliğinin hangi ürünlerde olup olmadığını görebiliyorsunuz. Biz Select L yaptığımız için, al yaptığımız için hepsinde Rapid Trigger özelliğinin olduğunu zaten görüyorsunuz diye düşünüyorum. Bu kadar da arkadaşlar yazılım hakkında. Umarım beğenmişsinizdir.
Aralarda zaten eksi sayabileceğim kısımları söyledim. Artı olarak zaten bu fiyata klavyenin kendisi başlı başına bir artı. Bu fiyata RT özelliği taşıyan başka klavye zaten yok. Yani bu fiyatlarda yok. Elbette RT özelliği taşıyan var ama bu fiyatlarda bulmanız neredeyse imkansız olduğundan dolayı çok fazla üzerine düşüp de bir şey söylemek içimden gelmiyor doğru söylemek gerekirse. Ama tabii ki de sizin düşüncelerinize ihtiyacım var. Yorumlar kısmında yazarsanız işte abi şuyu buyu ya da kardeş buyu vardı niye söylemedin gibi. Yani benim de atladığım kısımlar elbette olacaktır. Sizlerin yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Benim söyleyeceklerim bu klavye hakkında bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.